Start Brookhaven'da yeni gelen eve bakacağız arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yapmıştım. Hemen şuradan kendime dönüyorum. Bir dakika. Ben bir şey yapmıştım. Kendim yapmaya çalıştıklarım şeydi. Arkadaşlar yeni bir ev geldi biliyorsunuz. Yani bilmiyor da olabilirsiniz. Ben zaten bu videoyu onun için çekiyorum. Arkadaşlar hemen evlere bir gelin. Bomboş bir ev bulun hemen. Geldik şuraya. Arkadaşlar evlerden en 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 altı geliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu yeni gelen eve giriyorsunuz. Arkadaşlar böyle benim aklıma şöyle bir şey geldi evde. Bakın. Şunu mesela bir dakika. Bu arada şurada bir kutunun şeyinde kamera var. Oradan evi herhalde izleyebiliyoruz. O neredendi? Şuradan değil. Hah. Üstten arkadaşlar. Bakın evet. Şurada var. Burada. Burada. Buraya bakmayalım. Orası sonra. Arkadaşlar kutunun üzerinden de ama beni görebiliyoruz. Arkadaşlar evin girişi şurası. Ben kilitlemiştim daha demin. Arkadaşlar bura herhalde buranın planı diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten de planı gibi duruyor. Burada arkadaşlar ısıtıcımız var. Bunlar vardı yani. Açık kalsın. Bunlar buradan açılıyor herhalde. Evet. Oo. Bura böyle bir yer. Buradan böyle çıkılıyor. Evet. Herhalde arabalar buradan düşüyor. Geliyor galiba. Ya da belki arabalar iniyordur. Arkadaşlar şimdi aklıma geleni bir yapalım. Bakın bu kutular böyle saklanabiliyoruz. Şuraya da saklanabiliriz. Bir tabi benim şeylerim var. Şunlar da küçülüp saklanabiliriz. Bir bakalım üst katta ne varmış. Kafam sığmadı. Şöyle. Bu video biraz kısa olabilir. Bu arada.
Hadi. Ha bir dakika, ters yönden çıkıyormuş. Bir de şurada şey varmış. Bakın şuna basıyoruz. Evet. Şuradan çıktığımızda buna herhalde yazı yazabiliriz diye ben düşünmüştüm. Yok. Ne yazılmıyormuş. Şurada şöyle bir antenimiz var. Bunları da saklanabiliriz. Şöyle. Bakın ben saklandım. Sonra da arkadaşlar bu evde gizli bir yer var. Oraya aa bir dakika, burada da bir kamera varmış. Şöyle şurayı izliyor. Hemen bakalım bir. Burada değil. Burada değil. Bakın. Evet arkadaşlar. Burada varmış. Üzerinde bayağı iyi küçük küçük kameralar varmış. Gel şurayı da kapatalım bir falan. Girmeye çalış çalış. Arkadaşlar orada da kutular var. Şimdi size şurada bir de şey varmış bence. Buraya da bir tane şey koyulmalıydı. Kamera. Şu şeyin üstüne, posta kutusunu. Arkadaşlar şimdi gizli yere gelmeden arabalardan yeni gelen araba var. O şu arkadaşlar. Neden? Heh, şurada çıkar. Neden konum ortaya çıkmıyor? Heh, çıktı. Arkadaşlar bu da böyle. Şunun herhalde kalkıyor. Şununla kalkıyor. Aa yok yok. Bakın. Bakın bununla da böyle kalkabiliyor. Şununla değişiyor. Bununla kalkıp iniyor. Bakın bu burada iyi olur. Mesela bir şey bulacağım. Heh bakın. Kutularla buraya geldiniz. Böyle mesela bir şey yapacaksınız böyle. Kutularla buraya geldiniz. Şöyle tamam abi tamam tamam koyuyorum diye. Şöyle mesela koyup hemen buradan hızlıca değiştirip ya da videoyu mesela orada durdurursunuz. Burayı bomboş yaparsınız. Buradaki kutular gibi sanki koymuş gibi yaparsınız. Böyle onu şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar burada mesela şurada değişiyor bakın. Ee, sağda değişiyor. Solda da kalkıp iniyor.
Gördünüz mü? Arkadaşlar bu evde de şurada mesela şey. Bunlar. Mesela alev alma. Demin ama bana bir geriye gelseniz arkadaşlar. Demin evinize aleve ali, alayım mı diye bir şey geldi. Gördünüz değil mi? Ona ben hayır dedim ama bir siz gene de bakın. Belki size çıkar. Arkadaşlar bu arabada böyleydi. Aa bir dakika. Arkasına oturuluyormuş. Bakın. Mesela sürüyorsunuz. Arkanızda da bir kişi var. Öyle güzel olur bence. Arkadaşlar sonrasında da hani şu YouTuber evinde bir tane plaket vardı ya, bir dakika ben o eve girip size bir göstereyim. Parlan Caddesi, Brookhaven Caddesi. Evi kilitli değildir herhalde adamın. Bakalım, ya da kilitlidir. Evet. Ben o eve nasıl gireceğimi biliyorum. Onu siz de artık öğrenirsiniz bu videoda. Şöyle şu yastığı alıyorsunuz. Bunu da şöyle, şunu şöyle koyuyorsunuz. Da bunun denk gelmesi bayağı uzun sürüyor. Ha, geldi arkadaşlar. O herkes biliyordur zaten bunu. Ama şimdi göstereceğimi belki bilmiyorsunuzdur. Adam kamerayı tabii. Arkadaşlar artık böyle YouTuber plaketleri vardı zaten şurada. Ama artık onları elimize alabiliyoruz bakın. Onlar nerede? Ee, arkadaşlar şurada bir yerde, aa, adamın evi zaten. Arkadaşlar onun üstüne tıklıyorduk. Bu arada adam, ben ne yaptım? Şöyle arkadaşlar bari evi bir silelim diyecektim. Onu da silemedik. Arkadaşlar artık o YouTuber plaket ikisine de tıklayıp alabiliyoruz onları arkadaşlar. Onu gösterecektim de ben ben bu evi bunu yaptıktan sonra göstereyim. Arkadaşlar gizli yer bakın. Şuraya basıyorsunuz. Bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika siz onu orayı göremediniz. Bence çok az sürdü. Bu ne böyle? Arkadaşlar bakın şuraya basıyorsunuz. Kapanıyor. Şuraya basıyorsunuz. Açılıyor. Anladım seni. Hadi bay bay.
Ya ne garip insanlar var böyle Brookhaven'da ya. Gördünüz mü arkadaşlar ne diyor? Hangi orman konuşuyorlar? Arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela şuna basıyorsunuz iniyor. Bir kez daha basıyorsunuz kalkıyor. Yani sadece basmanız yeter. Basınca kapan. Basınca açıl. Arkadaşlar böyle buradan mesela şurada ilk iniyorsunuz. Burada zaten birinci gizli kat var. Arkadaşlar sonra bunu da mesela burada basarak kapatabilirsiniz. Bakın bakın. Şurada çıkıyor zaten. Buna basarak da açabilirsiniz. Ben şu anda kapatacağım bir görmesin falan diye. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar gizli bir yer var. Aa, buradaki arkadaşlar silahları da alabiliyor musunuz? Arkadaşlar bu ne böyle? Ammo, ammo, ammo ne ya? Ammo yaz, ammo yazmışlar. Herhalde bomba ya. Anam. Anam bu ne? Patlar mı ya? Bir dakika bir dakika. Bu plaketi hatırlıyor musunuz? Arkadaşlar bu plaketi hatırlayanlar yorumlara. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar zaten bunu Brookhaven bir kaldırmıştı. Geri getirmiş hem de bu evin gizli yerinde. Gizli yerinde arkadaşlar. Arkadaşlar burada hapishane falan var. Bu ne böyle? Bunun kapağı açılıyordur bence. Gizli mizli mi giriliyor buraya? Allah arkadaşlar bir yerden giriliyor buraya. Ama bulamadım. Aha bir dakika. Ben ne yaptım? Hemen bir dakika. Aha. Buradan giriliyormuş. Kapıyı buldum. Arkadaşlar bir şey yaptım. Bakın. Uy. Gizli yer mizli yer bir şeyler oldu buraya. Bir dakika bir dakika o zaman.
Biraz çekil şöyle. Aha. Arkadaşlar. Uy. Ne oldu demin? Arkadaşlar. Evime bir ışınlanayım da ne oldu ya? Bir şeyler bir şeyler yaptım. Yaptım bir şey. Şurayı da yeni kapatalım. Şöyle arkadaşlar. Geldik. Bu ne böyle ya? Vallahi gizli yer gizli yer de iyice gizli yer. Bakın arkadaşlar, ben demin ne yaptım biliyor musunuz? Şuraya çıktım şöyle. Aa bakın gene aynı yer. Buradan arkadaşlar böyle çıkıp bakabilirsiniz. Mesela bakın. Şurada bir şey var. Şurada kırmızı bu ışık yanıp sönüyor. Onlar ne ya? Arkadaşlar burada da kasa var. Oy, bir dakika. İyi iyi. De yani. Şu silahları bir çıkaralım. Oo evet, çok iyi. Arkadaşlar mesela kendiniz burayı şöyle kapatabilirsiniz. Niye kapatamıyor muyuz? Herhalde arkadaşlar o zaman bugünlük kadar da yarın yeni hastanedeyiz ve bay bay. Neyse. Kapatamıyorum. Şuna bir girmeye çalışıyorum ama giremiyorum. Ama bakın sanki şuradan bir kapı var. Onu size bir kez daha göstereceğim. Bakın kapalı. Bekleyin. Bir dakika, onu nereden gösterebilirdim? Heh. Bakın. Orada açık bir kapı var. Gördünüz mü? Bakın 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 bakın. Bakın. O açık kapıdan mı giriliyor? Başka bir yerden mi giriliyor? Onu ben bilmiyorum ama oradan sanki bir şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar. Bugün o kadar da yarın yeni hastanedeyiz ve bay bay. Bir dakika. Bir dakika. Bir şey daha deneyeceğim.
Ha arkadaşlar, bunun üstüne acaba oraya atlayabilir miyim diye düşünmüştüm de. Hani orada beyaz bir şey iniyordu. Onu çalışmıştım da yok, olmadı. O zaman bay bay.